Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Dün bir video çıkartmıştım size küreyle alakalı, ilçemle alakalı. Ama o biraz da karanlık olduğu için bugün ne müsait olduğum için şöyle dedim, bir video atayım. Parça parça video açacağım. İlk önce size küreye kuş bakışı bir video atacağım. Ondan sonra şöyle de manzaralarını göstereyim. Ormanlık arkadaşlar benim olduğum yer. Her yeri ormanlık yani. Her yere doğup her yerine bakabilirsiniz. Aynı. Ormanlık. Şuraya bak. Doğa harikası bir yer ya. Bak ormanlık. Ormanlık. Her yer ormanlık. Bakın. Görüyorsunuz. Şöyle gezdireyim. Şu şekil. Parça parça video açacağım. Bu videoyu kapatacağım. Bayrak Tepesi'ne gideceğim. Bayrak Tepesi'nde oranın da videosunu çekeceğim. Ondan sonra bu videoları size atacağım. İşte buraları göstereyim şöyle. Küreye uç bakışı bakış. Şu an tam küre çıkışındayım. Küre tabelasını da göstereceğim. Aleykümselam. Küre ve küre. Evet arkadaşlar. Size şekil bir gölgeye geçeyim. Ben de göreyim medya nasıl çıkıyor. Evet. Mükemmel. Şurası şu şekil. Karaçalı gibi aramıza algısını ayçala salla salla vurdu bana. Bakın arkadaşlar. Mükemmel bir Bayrak Tepesi işte karşıda. Büyütebiliyor muyuz ha? Videoyu büyütelim. Karşıda oraya da çıkacağım. Oraların videosunu atacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.